Herkese merhaba. Tekrardan ketojenik beslenme ile ilgili bir video ile karşınızdayım. Bu videoda neden ben bu diyete veya işte bu beslenme şekline geçtiğimi anlatacağım. Çok basit bir şekilde madde madde gideceğiz ufak ufak. Öncelikle kısaca ketojeniklik nedir ondan bahsedeyim. Ketojenik diyet, bilmeyenleriniz varsa eğer, yağ yiyerek yağ yakma olayına söylenen veya beslenme şeklinde söylenen, verilen bir isim. Bu beslenme şeklinde yediklerimizin %70'i yağ, %25'i protein, %5'i de karbonhidrattan oluşuyor. Ve bu karbonhidratı aslında karbonhidratı ekmekten vesaire almıyoruz. Tam tersi normalde günlük yediğimiz mesela bir salatalığın içerisinde, marulun içerisinde olan o düşük olan karbonhidratı da ekleyip totalde bunu karbonhidrat fiberinden çıkarttıktan sonra kalan elimizdeki net karbonhidrat bizim günlük aldığımız karbonhidrat oluyor. Bunları da kişiye göre hesaplayabiliyorsunuz. Bunların hesaplamasını ben zaten bir sonraki videoda muhtemelen anlatmış olacağım. Ketojenik diyet nedir gibi bir başlıkta bir video yapmayı düşünüyorum. Genel olarak ne kadar makrolarımızı dikkat etmemiz lazım, neler yememiz lazım bunlardan bahsedeceğim. Fakat bu videoda ben nasıl karar verdiğimi anlatacağım. Neye göre karar verdim, neleri düşündüm karar verirken. Bunları sizlerle paylaşmak istedim. Ben bildiğiniz gibi aralıklı orucu 3 aydır yapıyorum. Zaten hatta 3,5-4 ay oldu. Burada ilk 3 ay boyunca düşük karbonhidratlı beslendim. Yani aralıklı orucun yanında, çünkü o da bir beslenme biçimi. Düşük karbonhidratı ekledim. Yani düşük karbonhidratlı bir diyet yapmış oldum. Bunun da faydasını görmedim mi? Çok net bir şekilde gördüm. Fakat şu anda zaten aralıklı oruca da devam etmekteyim. Aralıklı orucu bırakmış değilim. Sadece düşük karbonhidratlı beslenme biçiminden şu anda yüksek yağ oranlı bir beslenme biçimine geçiş yapmış oldum. Öncelikle ben nereden duyduğumu söyleyeyim size. Ben bahsettiğim gibi diyetisyen Ali Can'la beraber çalışmaktayım. Yaklaşık bir aydır, 1,5 aydır. Kendisi benim aralıklı oruçta 3. ayımda destek aldığım bir diyetisyen ve 3. ayımda beraber bir şekilde normal düşük karbonhidratlı beslenmeye devam ettik ve benim vücudumun tepkisini gözlemledi. Bu şekilde 3. ayda, yani şu an 4. ayda diyelim, ketojenik diyette veya ketojenik beslenme biçimine geçmeyi önerdi. Ve bu beslenme biçimine geçmeyi önerdikten sonra ben ilk defa o zaman duydum. Aslında daha önce duymuştum fakat öyle çok da üstüne düştüğüm bir beslenme biçimi değildi veya hiç araştırdığım bir şey değildi. Kendisiyle bu konuşma yaptıktan sonra ben oturup bir araştırma yaptım. Kendimce birazcık baktım ve ilk duymam bu şekilde oldu aslında. Çok güzel bilgiler edindim ve bu araştırmayı nasıl yaptım? Mesela belgesel var bir tane, onu ilk başta izledim. Yani insanların deneyimlerinden önce bu konuda yapılmış bir belgesel buldum. Mucize İlaç diye. Onu da aşağıda linklerine bırakırım. Mutlaka bir izleyin.
Bakış açınızı değiştirebilecek bir belgesel. Çok güzel bir şekilde ketojenik diyetle ilgili yapılmış bence 10 numara bir belgesel. Onu izledikten sonra Maggie ile tanıştım. Yani aslında o benimle tanışmadı fakat ben onu videolarını ve sayfasını gördüm. Özellikle bu konuda Alican Bey ile yaptıkları röportaj çok işe yaradı. Oradan onu keşfedip onun sonra YouTube kanalında videolarını erişme imkanım oldu. Ondan sonra gördüm ben onun videolarını. Artı onun dışında Facebook'ta dayanışma sayfası var bunların. Ben oraya da kayıt oldum. Ve gerçekten mükemmel bir seri hazırlamış kendisi YouTube'da. Birinci videodan sonuncu videoya kadar mükemmel bir seri. Aklınıza da gelebilecek bütün soruları aslında yanıtlayan, kafanıza soru işareti bırakmayan ve insanlarla bu konuda deneyim sağlamış. Beni en çok etkileyen, ismini unuttuğum bir abi vardı. Kendisi 11 yıldır ketojenik diyetle besleniyormuş ve yaşı ilerlemiş olmasına rağmen yarışlara katılıyor, bisiklet yarışlarına ve diğer insanların aksine hiçbir şekilde karbonhidratla beslenmeden, yani hiçbir şekilde bir beslenme olmadan bütün yarışı rahat bir şekilde o uzun yarışı tamamlayabiliyormuş ve kendini ilerlemiş yaşına rağmen. Bu gerçekten benim için çok büyük bir aydınlanma oldu. Onun dışında kendisinin kalp sağlığının %100 yerinde olduğu, yani doktora gidip bunu kontrol ettikten sonra doktorların bir şaşıracağı kadar kendi yaşına oranla bir kalp sağlığı mevcut kendisinde. Ve bu da bence ketojenik beslenmenin en büyük avantajlarından bir tanesi olarak görüyorum ben. Çünkü 11 yılın sonunda eğer zaten bir sıkıntı olmuş olsaydı en baştan beri zaten şu anda çıkmış olurdu. Ve şu anda eğer hiçbir şey yaşamıyorsa bu adam %100 güvenli bir yoldan bahsediyoruz aslında. Tabii ki kişiye göre değişebilir. Ben de bambaşka etki yaratabilir. Belki bana uygun değildir. Fakat aralıklı oruçla beslendikten sonra ve buna alıştıktan sonra rahat bir şekilde ben bunu açık kalabildikten sonra bana da uygun olduğunu düşündüm. Özellikle bu insanların, yani çok fazla kilolu insanların veya zayıf olup da sadece sağlık için yapan insanların videolarını izledikten sonra, yıllardır yapan insanlara, özellikle onlara rast geldikten sonra benim için çok bambaşka bir nokta geldi. Çünkü benim için önemli olan insanların deneyimleri. Yani bu insanlar gerçekten bu diyette neler deneyimliyorlar ve nasıl yaşıyorlar. Yani mesela şöyle bir diyet tarzı da olabilir. Evet, ben işte İsveç diyeti yaptım, işte kastım bastım. Ondan sonra şu kadar kilo verdim, çok mükemmelim. Bu başka bir bakış açısı ama ben bunu hiç sevmiyorum. Çünkü belli bir süre bir şeylerden kısıtlanıyorsunuz ve bence çok da büyük mantığı yok bunların. Ondan sonra tekrar ona dönmek ve benim tekrar kilo almamı sağlayacağı bir yöntem olarak görüyorum. Yani ben bunu kesinlikle benim tekrar kilo almamı sağlayabilir bu şekilde gereksiz farklı farklı diyetler yapmak. Bir sürü diyet çeşidi var çünkü. Yok İsveç diyeti, yok şu diyeti, yok bu diyeti. Ki kilo da verebilirsiniz bu arada. Sağlıklı olabilirsiniz. Ben sadece kendime uygunluğuna, ben nasıl kendime uygun olduğunu karar verdim. Evet, birazcık zordu ilk başta buna karar vermek. Çünkü bir sürü şeyden kısıtlanacağım. Yani şu anda bizim o lezzetli olarak düşündüğümüz Börekler, çörekler hiçbir şey yok. Yani baklavalar hiçbir şey yok. Hiçbir şey yiyemezsin aslında. Bu bir daha da yememen lazım. Bu birazcık zor oldu benim için aslında. Fakat onu karar vermek o yüzden zor oldu. Fakat benim için uygunluğa şu şekilde karar verdim. Eğer bu kadar insan yapıyorsa ve hepsi mutluysa, yani şu demek oluyor bu. Bunu insanlar diyet olarak değil, beslenme hayat tarzı olarak yapıyorlar. Yani belli bir süre sonra artık bunu beslenmeye başladıktan sonra bu şekilde kilo verseniz dahi bunu bırakmıyorsunuz. Bırakmak istemiyorsunuz. Çünkü o değişim o kadar çok faydalı geliyormuş ki insanlara. Kendileri bir şekilde hiç başka bir şey canı çekmeden insanların rahat bir şekilde normal diyetlerine devam edebiliyorlar. Yani diyet dediğim bu beslenme tarzına devam edebiliyorlar. Kilo vermiş olsalar dahi. Çünkü bunun o kadar çok yan etkileri, yani yan etkisi dediğim çok iyi etkileri var ki insanların vücudunda. İnsanlar bunu bırakamıyorlar ve bırakmak istemiyorlar kesinlikle. Açlık çekmiyorlar. Canları bir şey çekmiyor. Bunlar çok önemli şeyler bence. O yüzden ben dedim ki bu bana uygun bir diyet ve sağlıklı. Önemli olan benim için sağlıklı. İlk gün yoldan çıktığım ilk günden beri ben dedim ki tamam kilo veririz ama sağlık önemli. Ve bu ketojenik diyette de insanların söyledikleri şu. Gerçekten kilo verip yani aslında sağlığınıza kavuşup yan etki olarak kilo vermiş oluyorsunuz. Yani amaç burada direkt kilo vermek değil, kilo vermiş oluyorsunuz sadece bu diyetin sonunda. Bu gerçekten beni mutlu eden bir şey, maddelerden bir tanesiydi. Bu diyete başlarken özellikle insanlara anlatırsanız, örneğin mesela burada ben anneme anlatmıştım. Çok garip yadırgadı. Çünkü sonuçta bugüne kadarki beslenme algısını tamamen yıkan bir şey. Yani insanlar evet diyet yaparken bırakın yağ yemeyi, yağ azaltıyorlar. Onu geçtim, yağın kalp hastalıklarına sebep olduğu, ondan sonra işte çok fazla yağlanmanın kolesterol arttırdığı gibi bir sürü bilgi var. Bilgi kirliliği var. İnsanlar bunlara inanıyorlar gerçekten. Ve biliyorlar bunlara, ben de bugüne kadar inanıyordum. Ve bu sayede bunu yıkmak kolay değil gerçekten. Ben bile çok fazla araştırma yaptım. Bir sürü makale okudum. Bir ton insan izledim. Onların sonucunda buna yapmaya karar verdiysem tabii ki belli bir yaşın üstündeki insanların bunu anlaması kolay olmayacaktır. O yüzden çevreniz muhtemelen ki belli bir yaş olmasa bile normal insanların, yani herkesin bunu direkt bir şekilde aa çok güzel demesi mümkün değil bence. O yüzden çevrenizden gelen tepkileri hiç umursamayın. Siz eğer doğru biliyorsanız, bunu doğru bir şekilde araştırıp da öğrendiyseniz kendi bildiğinizden şaşmanıza gerek yok bence. Tabii ki doktor kontrolünde, her şey doktor kontrolünde gidiyor. Ben zaten geçen ayda ketojenik diyete başlamadan önce kontrollerimi yaptırmıştım doktorda, kan testi vesaire. Şimdi de ketojenik diyetten sonra tekrar bir kan testi yaptıracağım. Bir aylık sonucun, yani bir ayın sonunda kan testim sonuçlarında çok kötü bir değişimi varsa mesela belki bu diyet bana uygun değil yani. Ona göre doktor kontrolüne gitmek en mantıklısı olacaktır. Fakat dediğim gibi çevreyi çok takmayın. Yani gerçekten bu çevredeki insanlar doktor bile olsa eğer ketojenik diyet hakkında bilgisi olmayan birisiyle konuşuyorsanız kesinlikle buna karşı çıkacaktır. O yüzden gelen tepkileri çok aldırmamanızı öneririm. Siz eğer doğru biliyorsanız, gerçekten doğru araştırmanızı yaptıysanız, zaten vücudunuzda bir şeyler hissediyorsanız çok da önemli değil. Böyle şeyleri kafanıza takmanıza gerek yok. Şimdi burada önemli olan neden geçtim?
Şimdi ben buraya niye çıktım? Yani aslında ben neden geçtiğimi anlatacak olursam, ben zaten 3 ay boyunca aralıklı orucu yapmışım. Düşük karbonhidratlı beslenmişim ve çok güzel kilo vermişim. Yani 3 ayda ben yaklaşık 16 kilo kadar verdim. Sağlıklı bir şekilde veriyorum. Tam az gibi görünebilir ama çok bence orantılı bir şekilde gidiyordu kilom. Hiçbir sıkıntı yoktu. Mutluydum. Zaten sporda yaptığım için sağlığım da yerindeydi. Yani hatta kan değerlerim çok iyi geldi benim. Karaciğer yağlanması bayağı bir azalmış. Bunları gördükten sonra neden bu şekilde bir diyete tekrar geçmeyi kendimce veya kendimi daha çok zorlamayı tercih ettim? Bunun ilk sebeplerinden bir tanesi merak oldu benim için. Merak ettim. Çünkü bu araştırmalarım sonucunda, bu bahsettiğim araştırmalar sonucunda insanların bu kadar çok hayatlarını değiştiren bir şeyi nasıl olduğunu merak ettim. Ve insanlar bunu gerçekten çok iyi savunuyorlar. Yani bunu tutan adamlar gerçekten fanatik gibi bunu savunuyorlar. Yani bu hayatlarının vazgeçilmezi olduğu için sizin de öyle bir şey yapmanızı istiyorlar. Bu anlayışla karşılıyorum gerçekten. Fakat işte bu kadar insanların savunabilmesi, çünkü hiçbir insan düşük karbonhidratlı diyeti bu kadar çok savunmuyor. Yani o diyet olarak görüyorsunuz çünkü. Bu beslenme tarzı, ama ben bunu dedim ki bir ay deneyelim. Yani tamam buna başlayalım ama öncelikle hedefimiz bir ay olsun. Bir ayı doldurduktan sonra nasıl hissediyorum, ne düşünüyorum, ondan sonra düşük karbonhidratı tekrar geçmeyi planlıyorum diye başladım ben aslında bunu. Şu anda 3 haftam kaldı, 2 haftam kaldı bitmesine bu ayın. Şu an çok iyi hissediyorum kendimi ve bence bir ayın dolduktan sonra da duracağımı düşünmüyorum. Ben bu şekilde devam edeceğimi düşünüyorum. Hatta size şöyle söyleyeyim. Ben normalde Temmuz'un ortasına kadar falan bu şekilde diyet yapmayı, ondan sonra biraz daha rahatlatmayı düşünüyordum. Fakat belki de bu diyette eğer çok iyi giderse, çünkü gerçekten kendimi çok tok hissediyorum. Hiçbir şeyden, etraftaki hiçbir şeyin canım istemiyor yani. Ve diyet, yani bu diyet diyebilirsek, değer diyet dersek çok rahat bir şekilde ben bunu yapıyorum. Hiç onu diyet gibi hissetmiyorum çünkü. Normalde düşük karbonhidratlı beslenmede geçirdiğim süreçte bir şeyler canım çekerken şu an hiç çekmiyor. İşte ben bunları deneyimlemek için aslında değiştirdim beslenme tarzımı. Sadece deneyimlemek de amacım. Yani bu şekilde beslenenler nasıl besleniyor? Çünkü kafama yattı, mantıklı geldi, sağlıklı geldi. Sağlıklı gelen bir şeyi denemek istedim. Belli bağımlılıklardan kurtulmak, şeker veya işte hızlı enerji olan karbonhidrat gibi bambaşka bir bakış açısı bence. Mutlaka bence bir gün denemenizi öneririm. Benim gibi bir ay olarak başlayabilirsiniz. Zaten bir ay olarak başlarsanız bu da psikolojik etki. Psikoloji çok önemli burada. Çünkü buraya başlarken yani tamamen psikoloji olay. Yani ben buraya geçerken bile çok zorlandım. İlk başta dedim ki ketojeniğe geçerken ya dedim hiçbir şey yiyemeyeceğim. Canım her şeyi çekecek ama hiçbir şey yiyemeyeceğim. Yani her şeyden kısmak zorunda kalacağım. Sıkıntı. Atıyorum bir simit canım çekse az bir şey, bir ucundan parça alabiliyordum. Ama şimdi alamayacağım. Veya herhangi bir yerde bir yemek yendiği zaman mesela normalde düşük karbonhidratlı diyette o gün onu yeseniz bile ertesi gün normal şekilde devam ederseniz zaten o vücudunuz onu dengeliyor. Genel olarak sağlıklı beslendiğiniz için. Fakat bu beslenme biçiminde o yok. Acaba bunları çok canım çeker mi? Çok özler miyim diye düşündüm.
Psikolojik olarak hazırlanma sürecinde zaten 2 gün boyunca ben yani normal aralıklı orucu bile bıraktım. Normal düşük karbonhidratı bıraktım. 2 gün boyunca normal bir şekilde beslendim yani. Bayağı yedim hani çok bayağı yedim yani gerçekten. Her şeyi yedim. Ne bulursam yedim. Bütün yüksek karbonhidratlı ne varsa yedim yani. Ondan sonra bu diyete başlarken de bir aylık olarak başladım. Dedim ki tamam, bir ay dayanabilirim. Bir ay sıkıntı yok. Bir ay boyunca yapalım. Eğer ben bu diyeti ömrümün sonuna kadar yapacağım diye başlasaydım muhtemelen çok daha zor başlardım. Belki başlamazdım. Çünkü çok daha zor gelirdi. Benim için gözümde büyürdü. Gözümde küçülttüm. Sadece ben bir deneyimlemek istedim sadece. O şekilde başladım. Kafamda onu koydum ben. Nasıl başlayacağım yani nasıl deneyimlerim bu şekilde deneyimlerim. Belki de gerçekten bir ay sonra bırakırım. Normal düşük karbonhidratlı diyete geçerim. Hiç bilmiyorum şu anda. Fakat şu an gerçekten çok güzel gidiyor. Bu deneyimleme kısmı benim için olumlu sonuçlandı diyebilirim. Kendimi çok zinde, çok rahat hissediyorum. Bu yüzden de doğru karar verdiğimi düşünüyorum zaten. Ve bu şekilde de bence gideriz. Yani ben çok kolay kolay bırakacağımı düşünmüyorum. Ama hayat ne gösterir bilmiyorum. Bakalım göreceğiz. Bu videoda bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Yağ yiyin. Zinde kalın. Hoşça kalın.